Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir yumurta tarifi hazırladım. Bakın şöyle baharatlı, bol tereyağlı haşlanmış yumurtayı bir de böyle deneyin derim. Evet, sizi daha fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Evet arkadaşlar, tarifimizde ilk yapmamız gereken şey şöyle: ben 4 adet yumurtayı üzerine geçecek kadar su ekledim ve kaynamaya bırakacağım. Siz misafir sayısına göre bu yumurta sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Ben 4 adet yumurta kullanıyorum. Evet, hemen şimdi ocağın altını açıyorum. Yumurtalarımı kaynamaya bırakıyorum. Yumurtaların suyu kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 7-8 dakika kadar ocakta tutuyorum. Daha sonra ocaktan alacağım. Yumurtalar kaynadı. Kabuklarını soydum. Hemen şu şekilde ikiye dilimliyorum yumurtalarımı. Şöyle tutuyorum ve şu şekilde tam ortadan ikiye kesiyorum. Evet, bakın böyle. Evet, bu şekilde dilimliyoruz yumurtalarımızı. Şimdi hemen tavayı ocağa aldım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum tavaya. Eridikten sonra da baharatlarını ekleyeceğim. Yağımız eridi. Yağ eridikten sonra şurada şöyle bir çay kaşığı kırmızı toz biberim var. Acı seviyorsanız pul biber, sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ben yarım çay kaşığı pul biber de kullandım. Bir çay kaşığı kuru nane, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kimyon var. Şimdi bunları hemen yağıma ilave edeceğim. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Hemen baharatlarım eridikten sonra yumurtalarımı şu şekilde hemen ters gelecek şekilde tavaya yerleştiriyorum. Şimdi biraz da tuz ilave ediyorum. Bu şekilde birazcık pişireceğim. Daha sonra üzerine biraz yağdan da gezdireceğim. Kısık ateşte hemen şöyle kenardaki yağlardan da üzerine gezdiriyorum. Asıl lezzet burada. Şöyle yumurtaların üzerine sırayla gezdiriyorum. Gerçekten nefis oluyor.
Evet arkadaşlar, tüm yumurtalarımız baharatlarımız ve yağımızla güzelce karışana kadar böyle kısık ateşte, yani bu 2-3 dakika sürüyor aslında. Böyle üzerlerine de yavaş yavaş yağ gezdirerek pişirdim. Yumurtalarımız hazır. Şöyle diğer kalan yerlere de yağ gezdiriyorum. Evet, tarifimiz hazır. Ben sizler için şöyle bir yakından da çekmek istedim. Gerçekten harika oluyor. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olarak bana destek olursanız da çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan da eliften.tarifler hesabımdan takip edebilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.